Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyor, İyi seyirler diliyoruz. İran destekli Şii milis grup Nuceba Hareketi Türkiye'yi tehdit etti. Değerli izleyenler, Irak'ta faaliyet gösteren İran destekli Şii milis gruplardan Nuceba Hareketi, Türkiye'yi tehdit eden bir açıklama yayınladı. Örgüte bağlı sosyal medya hesapları ve İran'a yakın kaynaklar tarafından dolaşıma sokulan açıklamada, Türkiye'nin Irak'taki askeri hamlelerine karşı tehdit ifadeleri yer aldı. Nuceba Hareketi, Türk ordusunun Irak'ın Ninova bölgesine girme ve Sincar'da operasyon düzenleme niyetinde olduğunu ifade ederek Türkiye'den Türk işgal güçleri olarak bahsedildi. Açıklamada Türk ordusu ve hükümeti bu kararı yeniden gözden geçirmeli denilirken, Türkiye eğer bölgede bir operasyon başlatırsa Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı savaşılacağı belirtildi. Irak'ta ve Suriye'de faaliyet gösteren İran destekli Şii milis örgütün Sincar bölgesinde de varlık gösterildiği biliniyor. Hatta bölgede yüzlerce PKK'lının İran destekli Şii çatı örgütü Haşdi Şabi'den maaş aldıkları da biliniyor. Nuceba Hareketi daha önce de Kasım Süleymani'nin intikamı için Halep kırsalında sivil alanlara saldırı düzenlemesiyle Irak ve Suriye'de sivillere yönelik saldırılarıyla gündeme gelmişti.